Türkiye'nin zırhlı kara araçlarındaki öncü firmalarından BMC tarafından Ankara Havacılık Uzay İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde hayata geçirilen tank ve yeni nesil zırhlı araçlar üretim tesisimizin açılış törenine ve Altay tanklarımızın teslimat törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu topraklarda yükselen her fabrika, savunma sanayinde tam bağımsızlığımıza vurulan yeni bir mühür, üretilen her milli araç, milletimizin azim ve kararlılıkla yazdığı irade beyanıdır. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu tesis ise sadece Altay Ana Muharebe Tankı'nın üretim hattı değil, aynı zamanda Türkiye'nin mühendislik gücüne, teknolojik derinliğine ve stratejik vizyonuna duyduğu sarsılmaz inancın somut bir ifadesidir. Sayın Cumhurbaşkanım, başlangıçta bir hedef olan yerli ve milli üretim bugün artık bir gerçek, bir standart, bir gurur vesilesidir. Altay projesi yalnızca bir platform değil, savunma sanayimizin kabiliyetlerini şekillendiren bir okuldur, bir vizyon temellidir. Özel sektörümüz, vakıf şirketlerimiz, mühendislerimiz ve işçilerimiz el ele vererek bu ülkenin tarihinde bir ilki başardı. Kendi ana muharebe tankını tasarladı, test etti ve üretime hazır hale getirdi. Bu başarı yerli aklın, milli iradenin ve Türk mühendisinin eseridir. Sizlerin tam bağımsız savunma sanayi hedefiyle şekillendirdiği bu vizyon bugün sadece bir hedef değil, bir sistematik yenilenmeye, kurumsallaşmış bir ekosisteme dönüşmüştür. Bir zamanlar savunma sanayinde yurt dışından temin ettiğimiz alt sistemleri artık biz üretiyoruz. Hem de daha güçlü, daha dayanıklı, daha akıllı biçimde ve sadece kendimiz için değil, dünyaya ihraç edebileceğimiz sistemler ortaya koyuyoruz. Yürüttüğümüz millileştirme, yerlileştirme hamleleriyle tanklarımızın kritik alt sistemlerinin yerli milli imkanlarla entegre edilebilmesi için büyük bir teknik ve insan kaynağı seferberliğini hayata geçirdik. Altay ile büyük kalibre silah üretim yeteneği, kompozit malzemelerle zırh sistemi üretim yeteneği gibi birçok alanda daha önce elimizde olmayan yetenekler kazandık. Aynı zamanda Altay sayesinde teknolojik olarak dünya ile yarışabilecek Akkor, aktif koruma sistemi ve atış kontrol sistemi gibi ürünleri ortaya çıkardık.
Bugün artık 800 mühendis, 1250 işçi ve 90 alt yükleniciden oluşan dev bir ekip, 17 milyon 500 bin mühendislik saati, 35 bin kilometre karelik testler ve 3700 atışla yeni Altay'ı geleceğe hazırladı. Altay'ımız 2 yıl garanti ve 6 yıl lojistik destekle sahada uzun ömürlü bir başarıyı garanti etmektedir. 35 bin sayfa tasarımın, 16 bin gereksinimin, 120 test prosedürü ve 50 bin test adımıyla her ayrıntısı mükemmelleşmeye adanmış bir mühendislik harikasıdır Altay. Bu tesiste bulunan zırhlı açık test alanı, balistik koruma merkezi, üretim tesisleri ve kapsamlı test merkezleriyle Türk savunma sanayine önemli katkılar sunacaktır. Bu güçlü altyapı yalnızca bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacak, geleceğin tanklarını, geleceğin zırhlı araçlarını şekillendirecek, kara platformlarında milli kabiliyetin çıtasını daha da yukarıya taşıyacaktır. HAP Organize Sanayi Bölgesi'nde yükselen bu fabrika, Türkiye'nin tank ve zırhlı araç üretiminde dünyanın sayılı merkezlerinden biri oldu. 682 bin metrekarelik bu alanda robotik kaynak sistemleriyle yılda 96 Altay tankı üretilecek. Burada sadece bugün değil, yarını da düşünen bir anlayışla dijital dönüşüm odaklı, akıllı üretim hatlarıyla, otonom kontrol ve veri analitiğiyle entegre edilmiş bir gelecek fabrikası hayata geçirilmektedir. Türkiye'nin savunma sanayindeki yükselişi artık sınırları aşan, işbirlikleri kuran, teknoloji geliştiren bir model haline almıştır. Türkiye'nin savunma sanayi yolculuğu artık yalnızca kendi ihtiyaçlarına cevap veren bir yapıda değil, global rekabette pay alan, standardı belirleyen, ortak geliştiren, teknoloji paylaşan bir modeldir. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün açılışını yaptığımız bu tesis ve teslim ettiğimiz tanklar sadece bir üretim başarısı değildir. Bu stratejik aklın, liderliğin ve azmin neticesidir. Başta zatı devletleriniz olmak üzere Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Bu uğurla ağır alın teri döken, akıl teri ortaya koyan tüm mühendislerimize, teknisyenlerimize, emekçilerimize şükranlarımı sunuyorum. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve sürdürülen projeler kapsamında yerli tank ve yeni nesil zırhlı araç üretiminin tesisimizin açılışına, aynı zamanda burada seri üretimine başlanan yerli ve milli tankımız Altay'ın teslimine şahitlik etmenin gurur ve heyecan içerisindeyiz.
Bu güzide tesisimizin ve tanklarımızın ülkemize ve kahraman silahlı kuvvetlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bir asır önce ne yazık ki savunma sanayi dışa bağımlı olan bir tüfeği dahi dışarıdan ithal eden bir ülkeydik. İmkanların böylesine yetersiz olduğu bir ortamda bağımsızlığına olan tutkusu ve iman gücüyle istiklalini elde eden asil milletimiz, inanç ve adanmışlıkla çalışarak ülkemizin hak ettiği konuma gelmesi için elinden gelen gayreti göstermiştir. Siz yapamazsınız, başaramazsınız diyenlere rağmen aziz milletimize güvenen, zat-ı devletlerin ortaya koydukları yüksek irade, stratejik vizyon ve kararlı duruş bugün ulaştığımız seviyede belirleyici olmuştur. Çok şükür artık kendi güçlü savunma sanayine sahip sayılı ülkelerden biri olarak dünyada gıpta ile takip edilen bir durumdayız. Savunma sanayimizin etkinlik ve gücü sayesinde Türkiye, bölgesinde ve dünyada rol model olurken, savunma ve güvenlik alanı başta olmak üzere diplomaside ve dış ticarette de etkisini artırmakta, başta dost ve kardeş Katar olmak üzere pek çok ülkeyle ikili işbirliğini üst düzeye geliştirmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, bölgemizde ve dünyada yaşanan hassas gelişmeler ile sahip olduğumuz stratejik coğrafya, yerli ve milli savunma sanayi ürünleriyle donatılmış güçlü ve etkin bir orduya sahip olmamızı zorunlu kılmaktadır. Bu bilinçle savunma sanayinde ulaştığımız mümtaz seviyeyi daha yukarılara taşımak için başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarımızla tam bir koordinasyon içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çabalarımızın neticesinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterine yeni ve yüksek teknolojiye sahip ürünler dahil oluyor, ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini mütemadiyen geliştiriyoruz. Büyük bir heyecan ve yoğun gayretlerle yürütülen, bir rüyayı gerçeğe dönüştüren yerli ve milli Altay Tankı projemiz de bunlardan birisidir. İhtiva ettiği yüksek ateş gücü, ciddi zırh koruması ve hareket kabiliyetleriyle tankların başta konvansiyonel harp olmak üzere asimetrik ve zorlu harekat ortamındaki vazgeçilmez rolü bu projenin ordumuz ve savunma sanayimiz açısından ne kadar kıymetli olduğunu da ortaya koymaktadır. Bu yönüyle Altay tankımız, kara kuvvetlerimizin muharebe gücünü daha üst seviyelere çıkaracak, aynı zamanda personelimizin güvenliğini de artıracaktır.
Esasen dünyadaki emsalleri arasında seçkin bir konuma sahip olan ve başarıyla gerçekleştirdiğimiz harekatlarda etkin roller üstlenen Türk tankçısı, Altay tankı gibi kritik silah ve sistemlerin gücüyle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üstlendiği tüm görevleri büyük bir başarıyla yerine getirecektir. Bizler de zatı devletlerin liderliğinde ülkemizin ve asil milletimizin savunma ve güvenliğini en üst seviyede sağlayabilmek için kahraman ordumuzu en modern ve teknolojik imkanlarla donatma azim ve kararlılığındayız. Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda ülkemizi savunma sanayinde dünyanın en iyilerinden biri yapana kadar artan bir şevk ve gayretle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sözlerime son verirken yüksek müsaadeleriyle bu kritik tank ve zırhlı araç tesisimizin kısa sürede yapılmasında, aynı şekilde tanklarımızın üretiminde emeği geçen başta BMC olmak üzere tüm paydaşlarımıza ve her bir emek sahibi kardeşime yürekten teşekkür ediyor. Tesisimizin ve tanklarımızın ülkemize ve şanlı ordumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu vesileyle yarın büyük bir coşkuyla idrak edeceğimiz Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerle kutluyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Kahraman gazilerimiz ile şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Arz ederim.